Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili dokuzuncu sınıflar. Yazılılarımız başlıyor. Dolayısıyla bu videoda sizlerle beraber yazılıya nasıl hazırlanmalıyız, nasıl çalışmalıyız, nasıl planlamalıyız? Bununla ilgili konuşacağız. yedi ve sekizinci sınıflar için de ayrıca bir video gelecek. Eğer buradalarsa onlara da haberimizi vermiş olalım. Bu arada eğer değilseniz kanala abone olarak hem gelecek videolardan anında haberdar olabilir, videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Ve artık hazırsanız başlıyoruz. Evet, şimdi hayırlısı uğurlusu olsun <laughs> öncelikle diyelim, yazılılarımız başlıyor. Lise hayatımızın ilk yazılı haftasına girmiş bulunmaktayız ya da gireceksiniz çok kısa bir süre içerisinde. Dolayısıyla da bu ilk sınavlar heyecanlıdır. İlk defa olacaksınız. İlk defa böyle bir hayatı yaşıyorsunuz ve bu hayatın içerisindeki ilk sınavınız. Dolayısıyla bir heyecan vardır muhakkak. Ders sayınız muhtemelen artmıştır. Dolayısıyla dediğim gibi bambaşka bir hayatın içerisindeki ilk sınav haftanız. Öncelikle umarım hepinizin sınav haftası çok iyi geçer ve şöyle yüzleri patır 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 alırız diyelim. Ya en azından seksen beş üstünü görelim değil mi? Tamam, lise sınavları ortaokul gibi değil. Belki ortaokula nazaran bir tık daha yukarıda üst seviye olabilir ama hiç önemli değil. Çalışan her yerde her zaman kazanır biliyorsunuz. Dolayısıyla gelin nasıl çalışmamız gerektiğine biraz değinelim. Şimdi ilk iş sınav takvimi olur genelde her lisenin. Yani ortak yapılır genelde ama ortak olmasa da muhtemelen sınav tarihleriniz ufaktan belirlenmeye başlamıştır. Dolayısıyla ilk işiniz bu sınav tarihlerini tek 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 yazın ve karşınızda görebileceğiniz, her gün görebileceğiniz bir duvara ya da masanıza, dolabınıza bir yere mutlaka asın. Çünkü bunu görmek ayrı bir sizde hatırlatıcı oluşturacak aslında, sürekli onu görmek. Tek bir sayfa üstünde bir A dörde hazırlayın bunu ve e, görelim, tamam mı? Beynimize bunu bir alıştıralım. Ne zaman hangi sınav olduğunu bilelim. Sınavlar bittikçe de böyle üstünü çizersiniz. O da çok ayrı bir zevktir. Tavsiye ediyorum. İkincisi, biliyorsunuz her dersimiz artık önemli. Çünkü burada aldığım puanlar baya baya sen üniversiteye geçerken sınav puanına eklenecekler. Yani net bir şekilde mesleğini belirlerken bu puanlardan da faydalanacaksın. Üniversiteye geçişte yani. Dolayısıyla bunlar on ikinci sınıfta pişmanlık haline gelmemesi için şu an gerçekten her bir derse önem vererek çalışacaksınız. Alabileceğin en yüksek puanı alacaksın. Lamicimi yok. Dediğim gibi ileride dört sene sonra pişman olmamak için şu an bu işe başlamak zorundayız. Her dersi önemsiyorsunuz fakat kritik derslere de birkaç tık üstte çalışıyoruz. Nedir bunlar? Kredisi yüksek olan dersler. Matematik olsun, dil dersleri olsun. Özellikle dokuzuncu sınıfta bir tık daha fazladır. Sen daha iyi biliyorsun. Ha, şimdi herkesin okuduğu okul türü farklı olduğu için ders saati de farklı. Atıyorum matematik altı saatse o senin alacağın puanı altı ile çarpılacak gibi düşün. Kritik dersler burada bizim için önemli ve bu derslere her zaman söylüyorum birkaç tık daha fazla çalışacaksın çünkü sana getirisi fazla. Yani o sınavdan tak diye yüksek puan alman bir ders saati olan sınavdan yüksek puan almanla eşdeğer değil. Sana katkısı aynı değil. Gerekirse birkaç gün fazla çalışacağız, tamam mı? Bu cümleden sonra da hemen tabii sizi şuraya bağlıyorum. Dördüncü olarak hangi derse kaç gün çalışman gerek sınavlar başlamadan bir belirle. Aslında bu maddede ne söyleyeceğim sana? Planlama yap. Planlama yapmadan bu işe kalkışırsan ya önünde Çok fazla dersiniz var biliyorum. on yedi derse kadar vardır muhtemelen. Dolayısıyla da bu kadar sınav olacaksınız demek. Hatta videonun altına yorumlarda da herkes yazsın kaç tane sınava gireceğini. Dolayısıyla da bu hangi derse kaç gün çalışmamız gerektiğini belirleyeceğiz. Neden? Çünkü öncesinde ne zaman başlamamız gerektiğini planlamamız gerekiyor. Atıyorum matematik son sınavı. E şimdi o son sınav diye ona son gün mü çalışalım? Olmaz. Yemez yani, tamam mı? Yedirmezler bize o sınavı. Dolayısıyla ne yapacağız? Planlama yapacağız. Aralarda da matematiğe de çalışmayı ihmal etmeyeceğiz. Çünkü son güne bırakırsak o son sınavsa matematik, ki bazen denk gelebiliyor e, ne yazık ki. Dolayısıyla da orada tökezleriz ve bizim için de en kritik sınavlardan biri olacak. Biliyorsun kredisi fazla. Dolayısıyla da bunları önceden planlamak zorundasın. İlk sınavlarım kolay ama ilk sınav kolay diye salmayayım. Bu sınavlara çalışırken ilk sınavlarıma aynı zamanda bir yarım saat her gün matematiğe de ekleme yapmam gerekiyor diye düşüneceksin. Sayısal dersler yani açıkçası daha fazla gün istiyor senden çalışma için. Çünkü onlarla ilgili bir de soru çözümü de yapman gerekiyor. Şimdi bazı derslere sadece konu çalışman yeterli olacak. Atıyorum coğrafya, tarih gibi dersler. Bunların konusunu çalışırsın. Sınavda da muhtemelen o, o konu çalışman sana yetecektir. Çok az soru çözmen ya da sana yeterli gelecek. Ama bir matematik çalışmasında yani konu olarak biliyorsunuz çok fazla detay yok. Soru çeşidi olarak baktığında ama binlerce farklı soru görebiliyoruz. Dolayısıyla bunları es geçmeyeceğiz ve kesinlikle ne yapıyoruz? Bu planlamamızı yapıyoruz. Hangi derse kaç gün çalışmalıyız? Hangi derse ne zaman çalışmaya başlamalıyız? Tamam mı? Sınav takviminin bir tarafında e, aklına da not edebilirsin. Bunları mutlaka planlayacağız. Tamam mı? Planlamadan başlamak yok. Beşinci olarak sana şunu söyleyeceğim. Yazılı hazırlık videoları var biliyorsun. Özellikle de matematikte top bizde. Sana çok güzel on iki soruluk bir yazılı hazırlık videosu tabii ki de planladık, hazırladık. Çok kısa zaman içerisinde bunu da yayınlayacağız. Bazı hocalar açıkça söylemek gerekirse YouTube'daki bu tarz videoların sorularını da e, biraz alıp sorabiliyorlar. Biz de senin için on iki soruluk, yani iki soruda bonusu koyduk oraya. on iki soruluk çok güzel bir planlama yaptık. Çok güzel sorular hazırladık. Dolayısıyla bunlara da, yazılı hazırlık videolarına da bakmanı, oradan da çalışmanı tavsiye ederim. Çünkü bunlar bir nebze de sana e, konu tekrarı, konu özeti gibi de oluyor. Dolayısıyla bunları da ihmal etme ki matematik için dediğim gibi çok kısa süre içerisinde yazılı hazırlık videomuz geliyor. Şimdi altıncı maddede de mevzu şu. Özellikle tabii sözel derslerde daha etkili olacak ama diğer dersler için de çok önemli. E, defterden çalışmak. Şimdi bu sınavlar öğretmenlerin özel yaptığı sınav. Şimdi L G S gibi, T Y T, A Y T gibi bir sınav değil. Dolayısıyla öğretmen kendi hazırlayacağı için kendi sorduğu şeylere yakın şeyler sormaya e, çalışacaktır. Dolayısıyla da defter notlarınız çok önemli veya artık oku-, okullarda şu şekilde de bir sistem var. Hani kaynak kitap belki pek çoğunuz almıştır. O kaynak kitaptan işliyorsanız da lütfen o kaynak kitaptaki sorulara çok iyi çalışın derim. Hatta size tavsiyem şu şekilde olur. Orada olan soruları başka bir kağıda alıp orada da çözümlemeyi tercih edebilirsiniz. Bu da çok güzel bir sınav hazırlık tarzıdır. Onu da belirteyim. Yani faydasını göreceğinizi düşünüyorum.
Bir sonraki madde, artık hafta sonları bizim için çok değerli, çok önemli. Özellikle de bu on beş Kasım'a kadar sınavlarınız devam edecektir tek tük ya da bir başlayıp iki hafta boyunca sınav olan okullarımız oluyor. O aralarda çok fazla konu işlenmez ya da az işlenir, öyle söyleyelim. Dolayısıyla hafta sonlarımızı çok iyi planlamalıyız. Çünkü özellikle bir lise öğrencisi eve de biraz geç gelebiliyorsunuz. Şimdi ders saatleri fazla olduğu için dolayısıyla sana çok fazla zaman kalmıyor. Bu sebeple hafta sonları bizim için bu sınav hazırlık döneminde çok önemli oluyor. Bu yüzden de hafta sonu boş geçiremezsin, tamam mı? Hazır hafta sonu okulunda yok, seni yoran bir şey yok. Hafta için en büyük zorluğu bu. Hafta içi okulla zaten fazlasıyla yoruluyorsun. Beyin olarak da yoruluyorsun. E, eve gelip bir de e, yine beyin olarak yorulmak gerçekten, hani beyin yorgunluğu ben her zaman söylerim fiziksel yorgunluktan daha zor bir şeydir. Yani kafa çalışmıyor ya, basmıyor. Hani düşünemiyorsun. E, keşke diyorsun fiziksel bir işte çalışsam sadece. Hani fiziken yorgunluk yatar, dinlenirsin, uzanırsın, televizyon seyrederken bile geçer. Ama beyin yorgunluğunu atlatmak çok zor. Hani onun için böyle televizyon izlemek de kesmiyor. Dolayısıyla da hafta içi zor işimiz. Hafta sonlarını çok iyi planlamalıyız. Burada size şunu söyleyeceğim. Bakın, sınava çalışmak, bu çalışma motivasyonu sağlamak çok zor. Burada şunu lütfen unutmayın. Kasım ayında biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız hatırlatmış olalım. on iki Kasım Cuma gününden itibaren tatiliniz başlıyor. Ara tatili, Kasım ilk ara tatili başlıyor. dokuz gün, hafta sonunu da saydığımızda dokuz gün boyunca tatil olacaksın ve müthiş bir zaman. Yani dokuzuncu sınıf öğrencisi için bence harika bir zaman. Sınavlarınız da kuvvetle ihtimal bitmiş olacak hepsi. Dolayısıyla çok süper bir dinlenme, eğlenme, gezme, tozma zamanı olacak senin için. Bu sebeple bunu hayal ederek, bunu düşünerek ya ben on iki Kasım'dan sonra cayır cayır gezeceğim, dinleneceğim, oyun oynayacağım diyeceksin. Bu motivasyonla da lütfen bu ara biraz fedakarlıklar yapalım ve yazılılarımıza asılalım. Dediğim gibi yazılılar oldukça önemli. Ee, oradan aldığımız puanlar, yani şöyle güzel geçsin, e, yüksek puanlar alalım ve o dokuz günlük tatili de şöyle doyasıya çok güzel bir şekilde yaşayalım, tamam mı? Ve geliyorum son sekizinci olarak sana şunu hatırlatacağım. Yazılı hazırlıkta bence en önemli noktalardan biri. Şimdi lisede şöyle bir durum olur açıkçası, üst sınıflardan yardım alma gibi bir şey söz konusudur. Size tavsiyem şu: öğretmenlerinizi biliyorsunuz. Bir onuncu sınıflara şöyle bir gidin gezin, şöyle bir kapıdan girin teneffüste. Ya işte bilmem ne hocayı tanıyor musunuz? Evet tanıyoruz. Ya o sınavlarda nasıl sorar? Geçen sene sizin sınav nasıldı gibisinden şöyle bir muhabbet açın. Hem sosyalleşin hem arkadaş edinmiş olursunuz ki üst sınıflardan arkadaş edinmek iyidir. <laughs> Bu şekilde sınavlarda yardımcı olabilmeleri için, hem de sınavınız için size gerçekten verimli şeyler söyleyebilir. Mesela ne bileyim, hoca işte ders kitabından soruyor, aman dikkat edin. Çünkü onlar sınavı oldu, bitti. Sonuçta nereden geldiğini vesaire biliyorlar. Ya da işte hocanın şöyle bir kitabı var, oradan çalışın, oradan çok sorar. Defterin aynısını sorar gibi, ne bileyim bu şekilde sana tüyolar verebilir. Ya bir iki cümle bile oradan kapsan hiç aklında olmayan bir şeye çalışacaksın ve sınav notunu biraz daha yükseltebileceksin. Dolayısıyla tavsiyem, üst sınıflara da şöyle bir <laughs> uğrayabilirsiniz ya da uğrayan varsa arkadaşlarınızdan onunla da biraz görüşebilirsiniz bu konu hakkında. Dediğim gibi yazılı sınavlarımız çok önemli. Lütfen boşlamayın, salmayın. Geçer not alayım yeter bizim için olmaz. Tamam mı? Bu şekilde düşünen bir öğrenci olmamalı.
Sizler dediğim gibi hep söylüyoruz, bu ülkenin geleceğisiniz. Dolayısıyla da yüksek hedeflerimiz olmalı. Ve şu anda da bu yüksek notları alabiliriz. Ve bu sınavlardan sonra da muhteşem bir dokuz günümüz var biliyorsunuz. Kasım'da tatil başkadır. <laughs> Dolayısıyla o dokuz günü çok keyifli, verimli, eğlenceli geçirmek için bu sınavlardan tavan yapacağız, tamam mı? Dolayısıyla da son söz olarak hepinize güveniyorum. Yüksek yüksek notlar almanızı bekliyorum. Ondan sonra zaten gelip bu videonun altında aldığınız notları, ortalamanızı paylaşacağız, konuşacağız, görüşeceğiz. Hatta bir video çekeriz sınavlarınız nasıl geçti diye tekrar bir konuşuruz. dokuzuncu sınıf boyunca zaten beraberiz biliyorsunuz sonuna kadar e, ara ara bu şekilde sohbetler de edeceğiz. Tamam. Dolayısıyla tekrar hatırlatalım, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz gerçekten çok değerli gençler bizim için. Bu yüzden de hani ben böyle bakın şöyle kameraya karşı <laughs> konuşuyorum ama o yorumları okumak gerçekten bizi şevklendirici, ayrı bir motive edici bir değer. Dolayısıyla yorumlarınızı da eksik etmeyin. Ne olursa olsun içinizden ne geçiyorsa yazmayı unutmayın. Tamam. Ondan sonra sınavlardan sonra güzel güzel tekrar konuşacağız. Yazılı hazırlık videolarımız gelecek. Tekrar videolarımız gelecek. Şöyle soru çözümleri de yapacağız sizinle. Hiç merak etmeyin. Sınavlara bomba gibi hazırlanacağız. Ondan sonra da mis gibi tatilimizi yapacağız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.